Ya of ya, yukarıda çıkan şeye bak ya. Allah kahretsin bu bilgisayarı.
Seni gibi pornocu, seni gibi abazan.
Damn, son, where'd you find this?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hadi devam edelim.
Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
İsteyen işiyle 6236 ayet olan Kur'an'ın ayetlerinin hepsini inceledim. Bunları inceleyip araştırmamdan dolayı elhamdülillah ateist oldum.
Yok abi, yakalarsam bedava bu. Şöyle
Simay Canay eş olarak kabul ediyor musunuz?
Yeah, sigara içiyorum çünkü ben bir kötü kızım. 15 yaşındayım, 30 yaşında erkeklere takılıyorum. Tumblr. <laughs> Kadıköy, Bomonti filtresiz. Cihangir'e gidelim. <laughs>
Görünce ben sinir oluyorum abi. Küfür etmek yani bu yüzden güzel bir şey, anladın mı küfür etmek? Ya bu adama pislik herif, salak, manyak demek az kalıyor yani. Bu adama hak ettiğini vereceksin. Bu adamın annesi...
Big up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. Big up yourself, cause you know they don't. I chew, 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 cause they hope I I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Bunları anlayamazsınız ki. Motorun yaptığı o dalga köpürtmesi var ya, o işte hepinizin götüne girsin. Böyle bir son beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum. Her şey doğaçlama oldu. Tamamen doğaçlama. Sizleri seviyorum. Siz nedeni ailesi falan değilsiniz. Unutmayın bunu. Hepinizin götünü.